Sıfır Atık Festivali'nin açılışına katılan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat KURUM önemli açıklamalarda bulundu. Bakan KURUM, yaşanabilir bir dünya için çalışıyoruz sözlerine yer verdi.
Vatandaşımıza sunmuş oldukları teveccüh için, bize gösterdikleri ilgi için inşallah 7,5 milyonu aştı. Yapmaya devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde artık sosyal belediyecilikten sürdürülebilir belediyeciliğe geçeceğimiz yeni yüzyılımızda işte bir taraftan sıfır atık, bir taraftan sosyal konut, bir taraftan kentsel dönüşüm, bir taraftan millet bahçesi anlayışıyla projelerimizi yapacağız. Gençlerimize umut olmaya devam edeceğiz. Onlara sosyal devletin gereği, sosyal devlet ilkesinin gereği yine sosyal konut yapmaya, sosyal konut yapılacak arsa sunmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi kapsamında da vatandaşımız 7,5 milyonu aşkın bir başvuruyla, rekor bir başvuruyla projeyi sahiplendiler. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Onlara layık olmak için çalışacağız.
Gözler kurada efendim, tarih belli oldu.
Evet. Kuraları da inşallah başvuru süresinin bitmesine müteakip 31 Ekim'de konutlarımızın yine 7 Kasım'da da arsa iş yerleri başvuruları tamamlanacak.